Herkese merhabalar arkadaşlar. İstanbul'dan herkese sevgiler, saygılar diliyorum. 22 Kasım Cumartesi günü 10 koşulu Adana programı ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. 22 Kasım Cumartesi günü bütün koşular kum pistte yapılacak arkadaşlar. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Tahmin ve yorumlarımıza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olalım arkadaşlar. Beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra şimdi geçelim 10 koşulu Adana tahminlerimize ve yorumlarımıza. Birinci koşu saat 5'e çeyrek kala başlayacak. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Şartlı bir ilk defa start alacak tayların ayakları düz bassın diyelim. Allah kaza bela vermesin. Bu koşuda Amerika orijinli 1 numaralı safkan Altınorda ilk dikkatimi çeken safkan oldu. 17 Kasım'da yaptığı kum çalışmasında şöyle göstereyim arkadaşlar. 400'ü 0.25.30 ve de 1000'ini 1.03.70'lik derecesiyle bende ön plana çıktı safkan. Tay yarışı olduğu için buraya çok atmak yazmak mantıklı gibi gelecek. Ahmet Çelik ile 7 numaralı safkan, Salih Çelik ile 9 numaralı safkan, Mehmet Akyavuz ile 10 numaralı safkan, Eray Çizik ile 5 numaralı safkan gibi. Ama arkadaşlar ben burada da risk alarak Ayhan Kurşun ile 1 numaralı safkan Altınordu'yu kuponumda bankotek olarak bırakacağım. İlk ayaktan risk almak istemeyenlere Ahmet Çelik ile 7 numara, Salih Çelik ile 9 numara, Mehmet Akyavuz ile 10 numara önereceğim safkanlardır. Burada Amerika orijinli 1 numaralı safkan Altınordu banko tekimdir. Geçelim sıradaki koşuya. İkinci koşu saat 5'i çeyrek geçe başlayacak. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum pisti çıkacaklar. 2 numaralı safkan Leon Robero son 50'de orta kulvardan gerçekleştirdiği etkili sprinti ile koşuyu yakın ara 7. tamamlarken 1.16.39'luk derecesiyle formunda gelişmeler gözlenen Yusuf Cengiz ile 2 numaralı safkan Line Robero burada benim favori atım olmuştur. 128 gün arası olmasına rağmen kısa çalışmalarında 400'ü 0.25 ile 600'ü 0.37.30 ile geçen Mehmet Salih Çelik ile 1 numaralı safkan Talented Hero'yu rakip hanesine yazdım.
Çıktığı ilk iki koşusundan çimde 1-1 ikincilik, 1-1 üçüncülük ile ayrılan, kum çalışmalarında iyi gözüken Ahmet Çelik ile 9 numaralı safkan Babili'yi şablonumuza ekledim. Bodameister temsilcisi Ertuğrul Cankılıç ile 3 numaralı safkan Mr. Nadir kuponlarda olması gereken safkandır. Son olarak da sürpriz yapmasını beklediğim Hişman Çizik ile 5 numaralı safkan Blackstone'u da yazarak bu koşuyu 5 atla geçmeyi planladım arkadaşlar. Bu koşu için sıralamam 2, 1, 9, 3 ve 5 şeklinde oluşmuştur. Geçelim sıradaki koşuya. Üçüncü koşu saat 6'yı çeyrek kala başlayacak. 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kum piste çıkacaklar. Yani viraj dönüldüğünde orta kulvardan temposunu yükselterek öndeki Dragster'e son yüzde üstünlük kurup dışına gelen Cazgır Yaşar'a da karşı gelip kazanmıştı. Formu iyi olan 1 numaralı safkan İskital, Hişman Çizik ile ilk sıradan önereceğim safkandır. Son koşusunda Mirşeşen'e fotoya yakın hakim olup oda başına da karşı gelerek kazanan 7 numaralı safkan Necmi Baba Mehmet Salih Çelik ile rakip konumundadır. Burada Salih Çelik ile 5 numaralı safkan Kulager'den iyi bir yarış gelmesini bekliyorum. Bu koşuda bana göre bu üç safkanı yeterli görüyorum arkadaşlar. 1, 7 ve 5 şeklinde 3 atla geçtim bu koşuyu. Geçelim sıradaki koşuya. Dördüncü koşu saat 6.30'da başlayacak. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum piste çıkacaklar. Ya burada Yusuf Cengiz ile Akdağ Fırtınası, Salih Çelik ile 2 numaralı safkan Rockstar, Mehmet Ali Göbek ile 1 numaralı safkan Anadolu Gücü. Ya bu üç safkanı ayırt etmeden şablonumuza yazdım arkadaşlar. Ya 3-2-1 şeklinde bu koşuyu 3 atla geçtim. Burası denk bir mücadele. İlk 3 safkan ayrım yapılmadan yazılması gerekir. Geçelim sıradaki koşuya. 5. koşu saat 7'de başlayacak. 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum piste çıkacaklar. Seed of Love'ın arkasından ikinci kalan ve formunu bulmaya başlayan 7 numaralı safkan Best Anadolu Salih Çelik ile burada favori atımdır.
61,5 kilo ile start aldığı kısa mesafeli son koşusunda bekleme yaparak dış kulvardan son 50'de güçlü sprinti ile gelip yakın ara dördüncülük yapan Mehmet Salih Çelik ile 2 numaralı safkan Denied Hunter burada Best of Anadolu'nun ciddi rakibidir. Yusuf Cengiz ile uyum sağlayan 8 numaralı safkan British Breze şablonumuzda olması gereken safkandır. İşman Çizik ile 5 numaralı safkan Rotoşov ilavesi yaptım. Sürpriz beklediğim Hasan Altundağ ile 8'de 2 yapan 9 numaralı safkan Baldur'u da ekleyip bu koşuyu 7, 2, 8, 5 ve 9 şeklinde 5 atla geçtim arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. 6. koşu saat 7.30'da başlayacak. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Ya bu koşuda çalışmalarını beğendiğim 4 safkanı ayırt etmeden şablonumuza ekleyeceğim arkadaşlar. Müslüm Çelik ile 4 numaralı safkan Şamar, Özcan Yıldırım ile 3 numaralı safkan Secret Storm, Ahmet Çelik ile 8 numaralı safkan Hicks, Mehmet Salih Çelik ile 1 numaralı safkan Blue Phantom. Bu 4 safkan ayırt etmeksizin kuponlarda olması gereken safkanlardır. 4, 3, 8 ve 1 şeklinde 4 atla geçtim bu koşuyu. Geçelim sıradaki koşuya. 7. koşu saat 8'de başlayacak. 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre kum piste çıkacaklar. 185 gün aradan sonraki yarışında son 200'de Halaluka ile arasında 3 boy fark olmasına rağmen güçlü sprinti ile rakibine üstünlük kurup kazanırken 1.26.72'lik derecesiyle formunu yakalayan ve benim burada yine kazanmasını beklediğim Özcan Yıldırım ile 2 numaralı safkan Zolomum'u burada bankotek olarak bırakacağım arkadaşlar. Yani burada rakip isteyen arkadaşlara Müslüm Çelik ile 7 numaralı safkan Perry Jackson ve de Ahmet Çelik ile 5 numaralı safkan Rainbow Storm önereceğim safkanlardı. Yani 2 numaralı safkan Zolomum burada benim banko tekimdir. Geçelim sıradaki koşuya. 8. koşu saat 8.30'da başlayacak. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. Ya bu koşuda Müslüm Çelik ile 1 numaralı safkan Mighty Calman favori atımdır. Ferit Yardımcı ile 2 numaralı safkan My Brava Son rakibidir. Ya bir de çıktığı iki yarışını da kazanma başarısı gösteren Mehmet Akyavuz ile 4 numaralı safkan Zagros Rüzgarı arasında geçmesini beklediğim bir koşu. 1, 2, 4 şeklinde burayı 3 atla geçelim arkadaşlar.
Geçelim sıradaki koşuya. 9. koşu saat 9'da başlayacak. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Şartlı 1'in 3. kısmı olan bu koşuyu da çalışmalarında iyi gözüken safkanları sırasıyla yazacağım. Mehmet Salih Çelik ile 2 numaralı safkan İsterlin, Müslüm Çelik ile 6 numaralı safkan Grey Sword, Ahmet Çelik ile 7 numaralı safkan Koca Ana, Salih Çelik ile 9 numaralı safkan Ryan Falls, Mert Ali Solmaz ile 5 numaralı safkan Speak and Span kuponlarda olması gereken safkanlardır. Ya bu koşuyu da 2, 6, 7, 9 ve 5 şeklinde 5 atla geçmeyi planladım arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. Son koşumuz. 10. koşu saat 9.30'da başlayacak. 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum piste çıkacaklar. 2 numaralı safkan Serdağ Dayu'dan ve 11 numaralı safkan Filiz Hatun ekili koşacaklar. Yani son koşusunda Adana Bey'ine tam fotoda burun farkıyla geçilerek ikincilik elde eden Hişman Çizik ile 4 numaralı safkan Asiyan burada favori atımdır. Dış kulvardan güçlü ataklarıyla gelip yarışın hakimi olan Es Sancar'a tam fotoda hakim olup kazanan Mehmet Emin Doğan ile 5'te 3 yapan 3 numaralı safkan Yetim Amca burada rakip konumundadır. Son koşusunu 3. tamamlayarak 1.23.69 derecesiyle formunu bulan Müslüm Çelik ile 9 numaralı safkan İsmet abi burada ihmale gelmeyecek safkandır. Daha sonra Salih Çelik ile 1'de 1 yapan 8 numaralı safkan Hüseyin Han ve de Eray Çizik ile 10 numaralı safkan Karsavuranlı'yı ekleyerek son koşumuzu da 4, 3, 9, 8 ve 10 şeklinde 5 atla geçmeyi planladım arkadaşlar. İstanbul'da da 9 koşulu 2 altılı oyunlu bir program var. 2 bankolu bir kurgumuz oluştu. Kanalımızda yayındadır. İzleyebilirsiniz arkadaşlarım da. Bugünkü 10 koşulu Adana tahmin ve yorumlarımız bu şekildedir. Burada bu videomuzu bitiriyoruz. Kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.